Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman olmuş. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanlığı yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayramlar verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklar coşkuyla kutlasın. Küçükler sevinir. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocukların hepsi sevinir. Çünkü çocukların bayramı. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklar yirmi üç Nisan'da istediği gibi oynayabilir.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, bugün ne mutlu bize. Haydi gülsenize, müjde dar denize. Geldi yirmi üç Nisan, sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafına bak, geldi yirmi üç Nisan, bayramınız kutlu olsun.
Dünya Çocuk Bayramı.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünya çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Nisan. Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üçü gelince Nisan döner şölene. Şenlik oldu bu dünya çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye dünyada her çocuğa.